Yıl bin üç yüz kırk altı. Asya'nın üzerinde ölüm ve umutsuzluğun habercisi olan karanlık bir bulgu toplanıyor. Bu, insanlık tarihinin akışını sonsuza dek değiştirecek yıkıcı bir salgın olan Kara Ölüm. Bubonik veba olarak bilinen bu hastalık, kıtaları kasıp kavurarak ardında milyonlarca ölü bırakacak. Kökeni, Orta Asya bozkırları, sınır tanımayan bir katilin üreme alanı haline gelecek. O küçük parazitler olan pireler, taşıyıcı görevi görerek ölümcül bakteri Yersinia pestis'i yayacaklar. Veba, ilk kurbanlarını şüphesiz kemirgen popülasyonları arasında buluyor. Özellikle sıçanlar, pireleri ölümcül bulaşıcı hastalığı taşıyarak konaktan konağa atlarken önemli vektörler haline geliyorlar. Ticaret yolları doğu ve batıyı birbirine bağladıkça veba da yolunu buluyor. Bilmeden tüccarlar ve gezginler enfekte pireleri kıyafetlerinde ve eşyalarında taşıyarak istemsiz bulaşma ajanları haline geliyorlar. Kara ölümün ölümcül yolculuğu başladı. Gölgesi şüphesiz bir dünyaya ulaşıyor. Ticaret ve kültür alışverişinin hareketli bir damarı olan İpek Yolu, kara ölüm için bir otoyol haline geliyor. Bu iyi bilinen yollar boyunca ilerleyen veba, Kırım'daki hareketli liman kenti Kefe'ye ulaşıyor. Burada hastalık patlıyor ve nüfusu yok ediyor. Önlerinde ortaya çıkan dehşetten kaçmak isteyen İtalyan tüccarlar, gemilerine biniyorlar ve bilmeden vebayı da yanlarında taşıyorlar. Bu gemiler Akdeniz'e doğru yola çıktıklarında, farkında olmadan ambarlarında sessiz bir katil taşıyorlar. Vebanın Avrupa'ya gelişi hızlı ve acımasız oluyor. Ticaretin hareketli merkezleri olan İtalyan liman kentleri, kıtadaki ilk kurbanlar haline geliyor. Oradan hastalık ticaret yollarını ve su yollarını takip ederek hızla yayılıyor. Fransa, İspanya, İngiltere, Avrupa'nın hiçbir köşesi kara ölümün pençesinden kurtulamıyor. Birkaç kısa yıl içinde veba, İskandinavya ve Rusya kıyılarına ulaşarak ardında bir ölüm ve umutsuzluk izi bırakacak. Kara ölüm, ölümcül kucağını sıkılaştırdıkça Avrupa'yı panik sarıyor. Şehirler hasta ve ölmek üzere olanlarla dolup taşıyor. Salgının büyüklüğünü karşılamaya hazırlıksız olan hastaneler hızla kapasitelerini aşıyor. İnsanlar sokaklarda ölüyor, bedenleri düştükleri yerde çürümeye bırakılıyor. Ölüm kokusu havada ağır bir şekilde asılı kalıyor ve topraklarda sinsice dolaşan görünmez düşmanın sürekli bir hatırlatıcısı oluyor. Korku ve çaresizlik, sosyal düzenin bozulmasına yol açıyor. Söylentiler ve batıl inançlar yaygınlaşıyor. Günah keçisi arayan insanlar, komşularına cadılık veya kuyu zehirlemekle suçlayarak saldırıyorlar. Dini coşku doruk noktasına ulaşıyor. Bazıları vebayı insanlığın günahları için Tanrı'nın bir cezası olarak görüyor. Diğerleri, öfkeli bir Tanrı'yı yatıştırmayı umarak dua ve tövbede teselli arıyorlar.
Kara ölümün etkisi, şaşırtıcı ölüm sayısının çok ötesine uzanıyor. Avrupa toplumunun dokusunu parçalayarak sosyal ve ekonomik yapılarında kalıcı izler bırakıyor. Nüfusun üçte biri ölünce iş gücü kıtlaşıyor ve köylü emeğine dayanan feodal sistem çökmeye başlıyor. Hayatta kalanlar yerleşik düzeni sorgulayarak daha iyi ücretler ve çalışma koşulları talep ediyorlar. Veba ayrıca yüzyıllardır gelişen ticaret ağlarını da bozuyor. Şehirler harap olmuş ve seyahat kısıtlanmış halde mal akışı durma noktasına geliyor. Bir zamanlar hareketli olan Avrupa pazar yerleri sessizleşiyor, yerini boş tezgahlar ve ıssız sokaklar alıyor. Kara ölümün mirası hem yıkım hem de dönüşümden biridir. Çünkü Avrupa bir salgının küllerinden yeniden inşa olmak için mücadele ediyor. Ölümün sürekli bir arkadaş olduğu, korkuya bürünmüş bir dünya hayal edin. Kara ölümü yaşayanlar için gerçek buydu. Vebanın korkunç belirtileri, şişmiş lenf düğümleri, ateş, kusma ve derinin kararması, korkunç bir manzara haline geliyor. Genellikle acı verici olan ölüm, ilk belirtilerden sonraki günler içinde gelebiliyor. Sürekli enfeksiyon tehdidi, günlük yaşamın üzerine uzun bir gölge düşürüyor. İnsanlar, ölümcül bulaşıcı hastalığı taşıyabileceklerinden korkarak başkalarıyla temastan kaçınıyorlar. Bir zamanlar toplumsal olaylar olan cenazeler, toplu mezarlara hızla gömülen bedenlerle yalnız işlere dönüşüyor. Bu korku ve umutsuzluk atmosferinde, sanat ve edebiyat, ölüm, çürüme ve yaşamın kırılganlığı imgeleriyle dolu, zamanın ürkütücü gerçeklerini yansıtıyor. Kara ölüm, insanları ölümlülükleriyle ve tıbbi bilgilerinin sınırlarıyla yüzleşmeye zorluyor. Hastalığa dair ilkel bir anlayışla donanmış doktorlar, etkili tedaviler bulmak için mücadele ediyorlar. Kan alma, boşaltma ve diğer geleneksel ilaçlar, vebanın amansız ilerlemesine karşı büyük ölçüde etkisiz kalıyor. Ancak yıkımın ortasında modern tıbbın tohumları filizlenmeye başlıyor. Vebanın amansız yayılışı, yetkilileri ilkel halk sağlığı önlemlerini uygulamaya zorluyor. Hastaları izole etmek ve hastalığın daha fazla yayılmasını önlemek amacıyla karantinalar oluşturuluyor. Bugünün standartlarına göre ilkel olsalar da, bu önlemler, bulaşıcı hastalıkların yayılmasını anlamak ve kontrol altına almak için yapılan erken girişimleri temsil ediyor.
Kara Ölüm, korkunç bir trajedi olsa da, insanlık tarihinin akışında silinmez bir iz bırakıyor. Salgının etkisi, Avrupa ve ötesinin siyasi, ekonomik ve sosyal manzarasını şekillendirerek, ani ölüm sayısının çok ötesine uzanıyor. Feodalizmin gerilemesi, yeni sosyal sınıfların yükselişi ve dini doktrinlerin sorgulanması, hepsi köklerini kara ölümün kargaşasında buluyor. Veba ayrıca sanitasyon ve halk sağlığına yenilenmiş bir odaklanmaya yol açıyor. Kara ölümün dehşeti, bulaşıcı hastalıkların ortaya çıkarabileceği yıkımın sert bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Öğrenilen dersler, hijyenin, karantinanın ve hastalık bulaşımını anlamanın önemi, tıp ve halk sağlığında gelecekteki gelişmeler için zemin hazırlıyor. Kara ölüm, geçmişten gelen uzak bir yankı olsa da, bugün bizim için değerli dersler barındırıyor. Bize bulaşıcı hastalıkların yıkıcı gücünü ve hazırlıklılığın ve küresel işbirliğinin önemini hatırlatıyor. Kara ölümün hızlı yayılışı, dünyamızın birbirine bağlılığını ve hastalıkların sınırları aşma kolaylığını vurguluyor. Kara ölüm gibi geçmiş pandemileri incelemek, hastalık bulaşımının dinamiklerini, salgınların sosyal ve ekonomik etkilerini ve halk sağlığı altyapısının önemini daha iyi anlamamızı sağlıyor. Geçmişten ders çıkararak, gelecekteki pandemilerin etkisini daha iyi hazırlayabilir ve azaltabiliriz. Kara ölüm, dünyayı kasıp kavurduğundan beri yüzyıllar geçti. Ancak bu yıkıcı salgının anısı, yaşamın kırılganlığının güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Bu yıkıcı hastalıktan kaybedilen milyonları anarken, şefkatin, direncin ve bilgi arayışının önemini hatırlıyoruz. Kara ölüm, insanlık tarihinde karanlık bir bölüm olsa da, aynı zamanda insanlığın boyun eğmez ruhunu da vurguluyor. Yıkımın küllerinden, hayata yenilenmiş bir takdir, bilgiye susamışlık ve daha iyi bir gelecek inşa etme kararlılığı doğdu. Kendi zamanımızın zorluklarıyla karşı karşıya kalırken, kara ölüme katlananların direncinden güç alalım ve herkes için daha sağlıklı ve daha adil bir dünya yaratmaya çalışalım.